Herkese günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün hava kapalı Kocaeli'de. Yağmur gelecekmiş sanırım. Hemen böyle yumurta kapama yapalım dedik. Şöyle tereyağlı, bol soslu. Evet, çok da güzel oldu. Kızım bundan seviyor. Ekmek bana bana güzel oluyor anne diyor. Şöyle bol baharatlı yaptık. Bol tereyağlı. Üstüne biraz da tuz atacağım. Az önce sosunu attım ama yine de birazcık yumurtaların üstüne atmak istiyorum ben şöyle. Tamamdır. Bir de kapağını da kapatalım üstüne. Biraz da böyle bir dakika kadar kalsın. Dün akşam limonlu maydanozlu bir kür yaptım böyle e, suyun içerisine salatalık var. Onları koydum. Kalktığımdan bu yana şuraya kadar içtim. Şimdi bir bardak daha koydum. Onu da içeceğim daha doğrusu. Ee, bakayım gün içerisinde yine tekrardan bunu dolduracağım. Ee, yine içerim ondan. iki sürahi yaklaşık e, iki buçuk üç litreye yakın olacak. Bakalım şimdi kahvaltıya e, başlayalım biz. Kahvaltımızda böyle salatalık, işte tereyağı, peynir, reçel, zeytin, helva ve yumurta. Şöyle. Yumurta güzel duruyor. Burada acıka var. Annem yapmıştı acıkayı. Gönderdi bize sağ olsun. Bize afiyet olsun. Bu arada yer sofrasında yiyeceğiz. Bu sabah değişiklik yapalım dedik. Bir taraftan Müge Anlı'nın programını izleyeceğiz. Bir taraftan da kahvaltı yapacağız.
Tekrardan merhaba. Ee, biz pazarımıza falan gittik. Ee, pazarımızı yaptık. Hava çok kötü. Fırtınalı hava, yağmur falan yağıyor. Ee, bakalım yani inşallah daha da kötü olmaz hava. Ama burada herkes arabalarını falan üstüne hep şey yapmışlar. Ee, kapatmışlar.
Evet.
Öyle yani.
Şimdi kursa gidiyoruz.
Aynen öyle. Gerçekten hava çok kötü. İki gün mü böyle sürecekmiş?
Hayırlısıyla yağsın inşallah.
İki gün mü böyle sürecekmiş galiba, öyle bir şey.
Yarın gidiyormuş herhalde.
Ha. Artık sıcaklar gitmeye başladı ya.
Zamanı geldi artık.
Aynen.
Havanın bozmasının.
Geçen geçenlerde de dolu yağdı.
Sonbahardayız.
Yani bizim buraya yağmadı ama bir annemin köyüne, köyümüze yağmış. Babamın iş, babam da işteyken orada da yağmış. Babamın iş yerinden orada da yağmış. Buralarda da hep arabaların üstleri falan hep kapalı.
Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Ee, annem <laughs> devam ettirir videoyu.
Hayırlısıyla inşallah bir şey aşkılık bir şey çıkmazsa.
Aynen öyle.
Yine görüşürüz. Çiçek büyütebildim orada. Evet, bu arada aldıklarımı da göstereyim hemen sizlere ve burada karanlık oldu. Çok kötü karanlık burası. Evet, dönüp dönüp duruyoruz. Aldıklarım. Pazardan neler aldım? Kendim için kabak aldım. Daha çiçeği üstünde arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hemen çevireyim kamerayı. Burada kabaklarım var. bir kilo. bir kilodan fazla acur aldım. Turşu kuracağım arkadaşlar. Burada biberlerim var. Salçalık biberler. Burada salatalık var. Ee, maydanoz, iki bağ maydanoz aldım. bir kilo ıspanak aldım. Ee, pasta yapacağım bundan. Çok güzel, lezzetli oluyor. Tabii ki yine ben yemeyeceğim. Üzüm aldım. Ee, kırmızı üzüm. Ee, biberler çok tatlı, çok güzel böyle. Küçük küçük biberlerden aldım. Burada evet. Dolmalık biberler var arkadaşlar. Bunlardan da çok güzel kahvaltı yapacağız. Ee, beraber çekimini yaparız. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ha, şurada leke mi var? Bakayım. Ha, azıcık bir şey böyle çürüme gibi bir şey yapmış şuradan. Hiç fark etmedim onu da alırken. Ee, biber ve içerisine e, şey koyuluyor. Yumurta. Çok harika bir kahvaltılık oluyor. Domates aldım. Burada üç kilo domates. Burada yine aynı şekilde yeşil domates aldım. Bunu da aynı şekilde e, turşusunu kuracağım. Karışık yapacağım. Burada felek biberleri var arkadaşlar. Felek biberi çok severim ben. Bulamıyordum. Çok şükür buldum. Böyle bağ ile satılıyor. Saplarıyla birlikte bağ yapmışlar bu şekilde. Ee, bunun kırmızı olanlarını balkona asacağım. Belki hepsini de asarım. Kuruturum o şekilde. Kullanırım. Ee, nohutta, taze fasulye, şey, kuru fasulyede falan çok lezzetli oluyor. Seviyorum yani. Bu aldıklarımı hemen ben yerleştireyim. Çünkü e, çocukları götürürken yetişemedim yerleştirmeye. Hemen güzel temizleyeyim edeyim. Ondan sonra yine e, görüşürüz. Bu arada suyumu da göstermek istiyorum şöyle. Dibinde kaldı. Onu da hemen buradayken şöyle bardağıma koyayım. Şurada az önce yine içtim. Hemen şöyle bitti. Bunu dolduracağım yine. Bir sürahi. Ee, yine içeceğim. Bu arada başka e, su da içtim. Normal sulardan yani. E, ben diyete başladığım zaman da çok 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 fazla su içiyorum.
Öyle yani arkadaşlar. Yine bir yerlerde görüşürüz bakalım hayırlısıyla inşallah. Burada benim kendi kabağım var. Bunu kavuruyorum az yağda. Şimdi çocuklara da e, mercimek çorbası yapacağım. Şurada ayarladım mercimeği. Şöyle içerisine neler koydum onu da söyleyeyim hemen. E, bir tane yarım e, kabaktan biraz daha azdı. Kabak koydum. E, soğan koydum. Bir tane bir diş sarımsak. E, küçük bir tane patates ve bir su bardağı mercimek koydum. Hemen yağını da burada koymuştum. Hemen şöyle dökeyim. Cozur cozur etti. Evet. Dökerken de mercimeğin kenarlara sıçradı. Olsun, bir şey olmaz artık ondan da. Kamerayla yaparken zor oluyor. Bunu güzel kavuracağım. İçerisine salça koymayacağım. Salçasız yapacağım. Ee, en son servis yaparken gene aynı şekilde diğer e, yaptıklarım gibi sos yapacağım. Tereyağlı bir sos. Bir taraftan bunu da karıştırayım. Evet. Şu kapağını şöyle yapayım. Öyle dursun. Evet, diğer işlerime bakayım şimdi ben. Biraz iki üç dakika kavurdum böyle. İçerisine bir de arkadaşlar ıspanak koyacağım ben bunun. Çocuğunuz ıspanak yemeğini yemiyorsa eğer böyle mercimek çorbasının içerisine koyabilirsiniz. Benim oğlum e, sade ıspanak yemeğini yemez. Ben de mercimek çorbasının içerisine koyuyorum. O şekilde çorbayı beğeniyor, seviyor. Aslında e, ıspanağı pide ve böreklerde yiyor. Öyle seviyor ama sade yemeğini yemiyor. Ben de şimdi tek çorba yapacağım için çocuklara içerisine koyayım dedim böyle bu şekilde. Şimdi suyunu koyacağım. O şekilde kaynasın. Çorbanın suyunu koydum. Ee, şimdi bu güzel kaynayacak. Soğuk su koydum bu sefer. Şimdi oğlumun e, kursuna gideceğim. Onu alıp geleceğim. O sırada da bu kaynar, altı da kısık bunun. Evet, ben şimdi oğlumu almaya gideyim. Evet arkadaşlar, ben oğlumu kurstan almaya geldim. Beni kapının önünde bekliyormuş. Biraz geç kaldım herhalde. Hemen çıkmazlar dedim ama bu arada kafasına yağmur yağdığı için <laughs> çantasını koyuyor.
Evet.
Böyle tişörtü de kurstan verdiler.
Arkasını göstereyim size.
Çok severek giyiyor. Evet.
Nasıl geçti bugün okul, şey kurs?
İyi geçti.
İyi mi geçti? Bu arada okul demişken okullarda pazartesi günü Allah izin verirse e, açılıyor. Pazartesi salı günü oğlum gidecek. E, birkaç arkadaşıyla on bir kişiler.
Kolum gitti.
İkiye bölmüşler sınıfı.
Anne biraz sen de tutar mısın?
<laughs> Tamam anneciğim. Ve e, pazartesi salı günü e, oğlum ve arkadaşları, birkaç arkadaşı gidecek işte.
Hmm.
Diğerleri de e, perşembe cuma gidecek.
on bir kişi.
Çarşamba günü dezenfekte olacakmış arkadaşlar okul.
Bizim sınıf yirmi iki kişi. Bizim, anne bizim sınıf yirmi iki kişi. on biri başka bir on bir başka bir.
Evet.
Ay anne Zeynep.
Aynen öyle. Dur.
Ben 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 ilk günden şimdi pazartesi salı günü gideceğim ya.
Şunu indir aşağıya bak. Hı hı.
Perşembe günü gideceğim, Zeynep gidecekmiş. Bana ne yaptınız ne ettiniz onları soracakmış bana.
Ha. Öyle mi?
Ha.
Anladım. Biz şimdi eve gidelim. Çorba yaptım, mercimek çorbası.
Çorba mı?
Evet, mercimek çorbası yaptım.
Ne çorbası?
Şor, bak bak çorba diyor.
<laughs>
Mercimek çorbası.
Ama çorba de.
Hiç de sevmezsin sen mercimek çorbasını, değil mi?
Seviyorum ben.
Evet, seviyor. Görüşürüz arkadaşlar yine. Almaya gittikten sonra hemen kaynamış, şöyle karıştırayım. Bayağı olmuş arkadaşlar bu. Yani pişmiş artık. Şimdi robottan çekeyim. Biraz koyu su koyacağım içerisine. Hafif de kenarından taşmış şöyle. Çok hafif. Evet. Yani yakın olduğu için bırakıp gittim. Ee, ocağı altını yakık bir şekilde. Tamamdır. Bunun altını kapatıyorum. Robottan çektim. Robottan çektim. Şöyle azıcık da su koydum içine. Çok az bir şey koydum. Şöyle tenceresini şimdi değiştireceğim bunu. Kıvamı böyle bu şekilde. Evet, bol vitaminli bir çorba. Oğluma sorayım bakalım içecek mi içmeyecek mi? Burak Eymen. Burak. Oğlum. Çorba içecek mi anneciğim? Yok, şimdi içmeyecekmiş. Neyse, ben kendime kahve yapacağım bir tane. Nescafe yapacağım daha doğrusu. Birazcık yorgunluğumu giderir herhalde. Evet. Kahvem de oldu.
Tamamdır. Bana afiyet olsun. Bu arada bu kaşığımı çok seviyorum. Arkadaşım hediye etmişti bana altılı bunu. Onu da görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. O da bana sağ olsun hediye almış. Tam da doğum günümde, e, doğum günüme denk gelmişti. Dedim bana doğum günü <laughs> hediyesi olsun bu dedim ben de. Severek kullanıyorum ama iki tanesi kırıldı bunun. Bir tanesini oğlum kırmıştı. Bir tanesi de düşmüştü yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde oldu. Neyse. Ben şimdi kahvemi içeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yağmur yağıyor. Çok da güzel.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me.
Ben yemekleri hazırladım. Burada oğlumun çorbası var ve benim de kabak e, detoksum burada. Kızım şu an derste olduğu için o yiyemeyecek. Dersi bitince öyle yer. Sosunu da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim çorbaya. Şöyle sosundan da şöyle güzelce dökelim.
Dairesel anne.
Evet, tereyağlı sos yaptım. Bol baharatlı. Oğlum çok sever bol baharatlı. Değil mi annem?
Evet, yes.
Evet, yes. Biraz Türkçe, biraz İngilizce.
Anne, şey şimdi bitirecek misin videoyu?
Efendim annem. Bilmem, bitirelim mi? Bitirmeyelim mi? Ne yapalım?
Ee,
Sen bilirsin. Bu arada ilerliyor. Dakika.
bakayım.
Evet.
Ee, takıldım.
Ne yapalım? <laughs> Neyse sen düşün bu arada. Evet arkadaşlar, benim bu e, yarım kabak e, benim bu.
Bitirmeyelim. Bitirmeyelim.
Burada da çorbamız. Evet. Ispanaklı çok güzel oluyor. Tadına baktım arkadaşlar. Sadece hemen kaşın ucuyla tadına baktım. Çok lezzetli olmuş.
Anne.
Efendim anneciğim.
Kamerayı şöyle tut da ıspanağı göstereyim arkadaşlara.
<laughs> Ben gösterdim.
Ben de göstereyim.
Bugün gösterdim ben anneciğim.
Ben de göstereyim.
Çorbayı mı göstereceğim?
Yok yok. Bunu.
Tamam işte o çorba ya anneciğim.
Ne? Ha, çorba.
Aha, o çorba çorba. Yavrum benim.
Ispanak zannettim.
Evet arkadaşlar, biz bunları yemeye başlayalım. Kapanışta görüşmek üzere, değil mi annem?
Ha, kapanışı ben yaparım.
Tamam oldu. Bugünlük de oğlum yapsın kapanışı arkadaşlar.
Arkadaşlar annem benim çorbamı koydu ve kendi kabak detoksunu da koydu. Arkadaşlar çorba çok güzel olmuş. Size, size şöyle kıvamını da göstereyim. Şöyle. Çok güzel.
Beğendi mi gerçekten?
Evet anne.
Bir tabağı içti, diğer tabağı da istedi Burak Eymen. Çok beğenmiş çünkü.
Evet. A- arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda yemek tariflerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah, Allah'a emanet olun.